Bir kere göğüs kafesi kesilmiyor. Tamamen koltuk altından çalışıyorlar. Bugün kontrole geldim. Gördüğünüz gibi gayet iyiyim. Evde çok rahat hareket ettim bu süre içinde. Neredeyse hiç kimsenin desteği, yardımı olmadan bu bir haftayı geçirdim. İsmim Gülseren Çelebi. 71 yaşındayım. Emekli Türkçe öğretmeniyim. 12 yaşımda geçirdiğim romatizmaya bağlı olarak mitral yetmezliğim vardı. O günden bugüne kadar beni sıkıntısız getirdi, düşük düzeydeydi. Bana hiç rahatsızlık vermedi, kontrollerimi yaptırdım. Ancak pandemide ihmal ettim kontrollerimi. Araya bir 3 sene kadar süre girdi. Ama o arada yine ciddi bir sıkıntım yoktu. Ta ki bu yaz aylarına kadar. Temmuz ayında, özellikle Temmuz ayında ciddi sıkıntılarım başladı. Sonra Temmuz sonunda artık günlük hayatımı sürdüremeyecek durumdaydım. Bir kardiyologla, hatta iki ayrı kardiyologla görüştüm. İkisi de yetmezliğimin 4. dereceye geldiğini, daha fazla beklememin gereksiz olduğunu, beklersem bana ciddi sıkıntılar yaratabileceğini, bir an önce ameliyat olmam gerektiğini söylediler. Bunun üzerine doktor aramaya başladık. Ameliyatımı kim yapacak, nasıl yapacak? Doktor aramaya başladık İstanbul'da. Birkaç hocamın ismi üzerinde duruldu. Bunlardan birisi de Mahmut hocamdı. Ben de hakkındaki yorumları okudum. Hatta şöyle bir şey oldu. Hocamın ameliyat ettiği bir doktor beyle görüştürdü bir arkadaşım beni. Onunla görüşmem de beni çok olumlu etkiledi. Karar vermemi kolaylaştırdı. Çünkü zor bir dönem. Hem hastasınız hem ciddi bir ameliyata karar veriyorsunuz. Onun üzerine hocamdan randevu aldık. Görüştük. Hocamla ilgili de en çok üzerinde durduğum şey, yorumlarda yazılanlardan bahsediyorum. İnsan sevgisi, hastayla olan yakın ilişkisi, hastayı rahatlatması ki bunlar çok çok önemli doktor hasta ilişkisinde. Gerçekten geldim, kendisiyle görüştüm. O kadar sıcak, o kadar insanı rahatlatan, bir anda korkularımın hepsi demeyeyim ama bir bölümü gerçekten yok oldu. Ve ben aynı gün hocama ameliyat olmaya karar verdim. Aynı gün öğleden sonra haberleştik.
Ameliyat günü kararlaştırdık. Çünkü ben ruhen hazırdım artık, daha bekleyecek durumda değildim. Dedikleri gün geldik, yatırdılar beni. Ameliyatın konforu inanılmaz. Bir kere göğüs kafesi kesilmiyor. Tamamen koltuk altından çalışıyorlar. Ve de ben zaten ertesi günü beni kaldırdılar. Tuvalete kendim gidebildim, ihtiyaçlarımı görebildim. Çok rahat bir hafta geçirdim hastanede. Bir hafta sonra tamam dediler, evine gidebilirsin. Tam bir hafta sonra çıktım. Bu ilk kontrolüm, bugün kontrole geldim. Gördüğünüz gibi gayet iyiyim. Evde çok rahat hareket ettim bu süre içinde. Neredeyse hiç kimsenin desteği, yardımı olmadan bu bir haftayı geçirdim. Çok çabuk toparlandığım için çok mutluyum. Sağlığıma kavuştuğum için çok mutluyum. Burada atlamadan hemen Mahmut Hocama, Ahmet Hocama gerçekten çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar, iyi ki onları tanıdım. Çok çok ilgilendiler. O güler yüzleri en moralsiz anımızda bile o güler yüzleri bir anda bize mutluluk, neşe, sağlık her şeyi getiriyor. Yani diyebilirim ki onlar sayesinde iyileşme sürecim hızlandı.
Bugün hocamızı ilk kontrolümüz. Hocamızın yaklaşık olarak bundan 2 hafta önce mitral kapağını biyoprotez kapakla değiştirdik. Triküspit kapağını da tamir etmiştik. Ameliyat süreci ve bu süreçte sorunsuz geçti. Bugün hocamız kontrole geldi. Tetkiklerini yaptık. İşte film çektik, kanlarına baktık. Her şey çok güzel. Hocam de çok iyi durumda. Hiçbir problemimiz yok. Bundan sonra artık kardiyolojiyle birlikte hocamıza takiplerimize devam edeceğiz. Biyoprotez kapak taktık. Bu hocamız bilinçli bir hasta. Zaten kendisi bu metal ve biyoprotez kapaklarla ilgili farkları öğrenerek, bilerek geldi. Biz de 60 yaşının üzerindeki bay ve bayanlara biyoprotez kapak öneriyoruz. Neden? Çünkü bu yeni nesil kapakların 25-30 yıl, %80 ömrü olduğu şeklinde bilimsel açıklamalar yayınlandı. Biz de biyoprotez kapak taktık. Bunun avantajı nedir? Hocamız 5-6 ay, yani 3 ay veya 5-6 ay bazen uzatıyoruz. O kan sulandırıcı kumadin dediğimiz ilacı kullandıktan sonra onu kesiyoruz. Ve şu anda herhangi bir kapak sesi duymuyor. Tamamen bu kendi kapağı gibi Koltuk altından küçük bir kesiyle yaklaşık olarak 5-6 santim. Bu keside yalnız cilt kesisi var. Kemik ve kas kesmiyoruz. Kaburgaların arasından giriyoruz. En uzak noktadan esneterek içeri giriyoruz. Akciğeri söndürerek kapaklarla ilgili tüm işlemleri buradan yapıyoruz. Bundan sonra da hocamızla artık sonuna kadar dostluğumuz devam edecek.
Sağ olun, var olun hocam.